Şimdi sizinle bu bilekliği nasıl hazırladım bunu paylaşacağım. Herkese hayırlı günler. Şimdi sizinle birlikte deliği çok küçük, minik delinmiş inciyi kendimize bileklik yapmak için lastiğe nasıl takacağız? O işlemi yapacağız birlikte. Size bunu öğreteceğim inşallah. Şimdi bakın girmediğini göstereyim önce. Lastiği itiyoruz. Buradan çıkmıyor. Çünkü delik çok fazla küçük. O yüzden lastik sığmıyor. Ama biz bu lastiğe takmalıyız ki kendimize bileklik yapabilelim. Şu kısmı size göstermeden taktım ben. Şimdi evdeki normal sıradan bir iğneyi takmayı göstereyim size. Bakın ne kadar küçük olduğunu anlayın. Normal sıradan bir iğneyi geçirmeyi deniyorum. Bakın geçmiyor. O halde biz bunu lastiğe nasıl takacağız? Evdeki en minnacık iğneyi bulun. Şu deminki sığmayan iğneydi. Bu da en minnacık iğne. Öncelikle bu, bu delikten geçiyor mu ona bakalım. Evet, iplik de geçiyor ama biz bu ipliğe takmak istemiyoruz ki. Nereye takmak istiyoruz? Bu lastiğe takmak istiyoruz. O halde ne yapacağız? Şimdi dikkat edin. Püf noktası geliyor. İpliği buradan geçirin. Sonra bunu da buradan geçirin tekrar. Tekrar çıkartmak istiyormuş gibi. Tamam mı? Çıkartmak istiyormuş. Pişman olmuşuz gibi yani. Bunu taktık ama vazgeçmiş gibi. Aynı yerden tekrar geçirin. Burada böyle bir halka oluşsun. Şu lastiği elinize alın. Ucuna yakın yerden şunu şu şekilde çekin. Bakın. Gördünüz mü? Geçti. İşte bu kadar. Bir daha göstereyim. Şimdi sıra şu incide. Şöyle takalım. Sonra aynı delikten yeniden geçirelim. Sonra buradaki halkayı küçültelim, küçültelim. Minik bir halka yapalım. Sonra lastiği şuraya takalım ve kuvvetlice çekelim. İşte geçti. Çok iyi yöntem bu. Bir tane daha. Bunu böyle takalım.
Tekrar aynı yönden çıkartalım. Halkamızı küçültelim. Küçültelim. Minik bir halka kalınca lastiği şu şekilde çekelim. İşte budur. Bu şu şekilde de kullanılabilir. Yani böyle gözünüzün görmediği başka bir işlemde de gözünüz görmediği için falan da yapılabilir. Evet. İşte budur. Biraz zahmetli bir iş ama olsun, yine de işimiz görülecek gibi. Bir daha bu yöntemle minicik minicik hazırlanmış olan incileri lastiğimize ne yapabiliyoruz? Takabiliyoruz. Peki neden şöyle yapmayın diyorum? Onu da söyleyeyim size. Yani neden hemen ucundan yapın diyorum. Bakın. Neden böyle yapmayın? Çünkü böyle yaparsanız şu kadar kalın yeri zorla inciden geçirmiş olursunuz. Halbuki hemen şuradan yaparsanız sadece iki katlı kısım minik bir kısım oluyor. Dolayısıyla işiniz kolaylaşıyor. Evet, şimdi sıra şunda. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Allah, Allah, Allah diye de zikrederek yaparsanız bir yandan tesbih çekmiş olursunuz. Geçen gün Peygamber Efendimizle ilgili onun vasıfları anlatılıyordu. Tane tane konuşur diye söylenildi. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de tane tane konuşulmuş, o kadar tane tane konuşulmuş ki onun kelimelerini siz sayabilir misiniz? Yani birinci kelime, ikinci kelime diye. Çok tane tane konuşulmuş. Bu manada ona biraz benziyorum herhalde. Her yönden Allah Resulullah'ın haline, ahlakına benzetsin mümin kullarını ki Allah onu seviyor, bizi de sevsin, değil mi? Evet. Bakın bayağı oldu. Sizinle beraber bayağı inci dizdik. Şimdi sıra şunda. Ben önceden şunu şunun yanına takayım, şunu şunun yanına takayım diye. Çünkü biraz fazlası var. En güzellerini hazırlamıştım.
Onun için hemen sırası geleni takıyorum. Evet. İnsan yaparken yaparken hızlanıyor. Hani usta daha hızlı pratik yapar ya. İlk önce bayağı bir düşüne düşüne yapıyordum ama yaparken yaparken hızlanıyorsunuz. Yap, eliniz alışıyor. Bugün İbrahim suresini dinledim biraz önce. Size de İbrahim suresinin Arapçasını okumanızı, mealini de dinlemenizi yahut onun da mealini de okumanızı tavsiye ederim. Mesela orada diyor ki, hesap görüldükten sonra diyor, şeytan aldattıkları kişilere der ki, Allah size vaat etmişti, söz vermişti. Ben de size vaat etmiştim. Allah'ın sözü hak çıktı, ben ise yalancılardan oldum der. Ve ben ta en başında Allah'a eş koşanlardan olmadım. Yani ne haliniz varsa görün, benden uzak durun, siz benden daha betersiniz diyor cehennemdeki aldattıklarına. İnsanlar cehennemle nasıl giriyorlar? Şeytanın Allah bizi affeder, Allah merhametlidir yahut Allah diye bir varlık yoktur. İşte biz kendi kendimize yaratıldık falan safsatalarıyla cehenneme girerler değil mi? Yahut da Allah'a inanır, Resulullah'a inanır ama onların yapın dediklerini yapmaz, yapmayın dediklerini yapar. Bu şekilde de insanlar cehenneme girerler. Neticede cehenneme girdiklerinde şeytan şöyle demeyecek. Vah vah, sizi ben aldattım, kendim yanacaktım, bir de siz yanıyorsunuz, tüh tüh çok pişmanım falan demeyecek. Diyecek ki benden uzak durun. Kör mü dinlemeseydiniz diyecek. Hala da inci lazım. Ben bu işi kendi kendime bitireyim. Siz de bu arada inci dizmeyi öğrenmiş oldunuz. Ve mutlaka İbrahim suresini en az dört defa yahut beş defa mealini dinleyin. Ancak aklınızda kalacağını düşünüyorum. Eğer Allah lütfederse kalbinize de iner. Ancak aklınızda kalacağını inanıyorum. Dört defa, beş defa arka arkaya dinlemenizle. Allah lütfederse kalbinize de inecektir. Rabbim imanın şartlarını yerine getirenlerden eylesin. Tekrar edelim imanın şartlarında.
Amentü billahi, Allah'a iman etmek ve melaiketihi, meleklerine iman etmek ve kütübihi, kitaplarına iman etmek ve rusulihi, peygamberlerine iman etmek ve yevmil ahiri, ahiret gününün varlığına iman etmek ve bil kaderi, kadere iman etmek, hayrihi ve şerrihi minallahi teala, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine iman etmek, hakkun minallahi teala hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu, Hazreti Muhammed'in Allah'ın kulu ve Resulü. Eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yoktur. Eşhedü en la ilahe illallah, şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Hepimiz Allah'a emanet olalım. Allah'ın muhsin kulları arasında yer alalım inşallah. Amin. İncileri dizme işlemi tamam. Şunlar da yeşim taşı. Bakın böyle tuttuğum halde düşmüyor. Yani ne kadar sıkışık olduğunu anlayın. Düğümümüzü şöyle yapıyoruz. Bu şekilde yapıyorum. Sıkıca bir düğüm daha yapalım. Açılacağı tutarsa açılmasın. Bir düğüm daha yapalım. Fazla düğüm herhalde göz çıkarmaz. Evet, üç oldu. dört, beş. Evet. Düğüm yapsak da burası bakın. Bunlar büyük ya. Buradan geçiyor, görüyor musunuz? Ben şu ortadaki kalın onun içerisinde bırakacağım düğümü. Biraz daha yapalım da vah tüh. Niye gevşek yaptık? Nasıl olsa hakkımız da vardı. Bakın düğümleyecek yerimiz de var. Pişman olmayalım sonra. Her işimizde böyle düğümü nasıl pişman olmayalım diye çok çok atıyoruz ya, sağlam sağlam olsun diye. İşte her işimizi de böyle sağlam sağlam yapalım. Sonra diyelim ki biz elimizden geleni yapmıştık. Yani işini sağlam sağlam yap ve ben en iyisini yapmaya çalışmıştım de. Bu şekilde çektik. Şu kısmı en sonuncusunu en sıkı yapalım. Sonra bununla bunu keselim. Evet. Sonra planladığımız gibi bunu buradan geçirelim. Evet, ne demiştik? Şunun altında bırakalım demiştik. Bakalım. Bismillah. Evet.
Planladığımız gibi onun altında bıraktık. Bakın, tam burada bakın görünüyor. En tontiş olanın altında bıraktık. İşte bilekliğimiz budur. Bilekliğimiz budur. Bence güzel oldu. Hazırladığımız bilekliğimiz budur. Bence güzel oldu. Sizce nasıl? Biz güle güle kullanalım. Siz de dizin incilerinizi, mercanlarınızı siz de güle güle kullanın.